Extend Surface aracı adından da anlaşıldığı gibi yüzeyleri uzatmak için kullanılan pratik bir yüzey modifiye etme aracıdır. Ders boyunca kullanacağımız bu SolidWorks dosyasını da videonun açıklamalar kısmında verilen linkten indirebilirsin. Şimdi Extend Surface aracını çalıştırarak başlayalım. Extend Surface aracının en üst kısmında bir seçim alanı bulunur ve burada uzatılmak istenen yüzey veya uzatılmak istenen yüzeye ait kenarlar seçilir. Şimdi bu yüzey gövdeye ait bu kenarı seçerek bu yüzey gövdeyi Extend Surface aracıyla uzatmaya çalışalım. Görüldüğü gibi kenar seçimi yaptıktan sonra uzatma yüzeyinin ön izlemesi ortaya çıkmıştır. Kenarını seçtiğimiz yüzey burada girili değer kadar uzatılmıştır. Extend Surface aracının ikinci kısmında End Condition seçimi yapılır ve default olarak buradaki Distance opsiyonu seçilidir. Distance opsiyonu seçiliyken girilen değer kadar seçilen yüzey uzatılacaktır. Bu Distance opsiyonu Up to Point yani bir noktaya kadar uzat veya Up to Surface yani bir yüzeye kadar uzat opsiyonları ile değiştirilebilir. Extension Surface aracının üçüncü kısmında ise Extension Type seçim alanı bulunmaktadır. Burada uzatma tipi olarak Same Surface seçiliyken yapılan uzatma ana yüzeyin devamı şeklinde ana yüzeyin formuna sahip olacak şekilde yapılır. Uzatma tipi olarak lineer seçeneği seçiliykense yapılan uzatma ana yüzeye teğet ve düzlemsel bir şekilde oluşturulmaktadır. Şimdi uzatma tipi olarak Same Surface seçiliyken modelimizi çevirerek oluşturulan uzatmanın ana yüzeyin formuna sahip olduğunu ve ana yüzeyin devamı şeklinde oluşturulduğunu görelim. Eğer uzatma tipini lineer olarak değiştirirsek ön izlemede görüldüğü gibi yapılan uzatma ana yüzeye teğet ve düzlemsel bir şekilde oluşturulacaktır. Uzatma tipini Same Surface ve lineer olarak değiştirirken ön izlemeyi gözlemlersek aradaki farkı çok rahat görebiliriz. Aracı onayladığımızda uzatma yüzeyi sorunsuz bir şekilde ortaya çıkacaktır. Şimdi araca tekrar giriş yapalım ve uzatma tipini Same Surface olarak güncelledikten sonra aracı tekrar onaylayalım. Görüldüğü gibi ana yüzeyin formunu koruyarak bu yüzeyi girdiğimiz mesafe kadar uzatmış olduk. Şimdi araca tekrar giriş yapalım ve seçim alanını temizledikten sonra bu kez de bu yüzeyin bu kenarını seçelim. Görüldüğü gibi kenar seçiminin ardından ön izleme yine ortaya çıkmıştır. Ancak bu kez uzatmayı girdiğimiz mesafe kadar değil, End Conditions bölümünde Up to Point seçeneğini aktif ederek bir noktaya kadar yapalım. Up to Point opsiyonunu seçtikten sonra ortaya çıkan nokta seçim alanına bu noktayı seçelim. Görüldüğü gibi nokta seçimi yaptıktan sonra kenarını seçtiğimiz yüzey bu noktanın seviyesine kadar uzatılmıştır. Aracı bu şekilde onayladığımızda uzatma yüzeyinin oluşumu tamamlanacaktır. Araca tekrar giriş yapalım ve bu kez de End Conditions belirleme alanında Up to Surface opsiyonunu seçelim. Ve bu opsiyonu seçtikten sonra ortaya çıkan yüzey seçim alanına bu yüzeyi seçelim. Görüldüğü gibi bu kez uzatmak üzere kenarını seçtiğimiz yüzey referans olarak seçtiğimiz yüzeye kadar uzatılmış ve uzatma yüzeyinin bitiş kenarı referans yüzeyin şekline sahip olmuştur. Şimdi aracı bu şekilde onaylayarak uzatma yüzeyini tamamlayabiliriz. Şimdi araca tekrar giriş yapalım ve aynı yüzey gövdenin diğer kenarlarını da seçim alanına dahil edelim. Görüldüğü gibi bir Extend Surface aracı içerisinde Aynı yüzey gövdenin farklı kenarlarını aynı anda seçerek uzatmalar yapabiliyoruz. Aracı bu şekilde onayladığımızda uzatmak istediğimiz yüzey gövdenin seçtiğimiz bütün kenarları referans olarak girdiğimiz yüzeye kadar uzatılmıştır. Şimdi araca tekrar giriş yapalım ve seçim alanını temizledikten sonra End Conditions alanında Distance opsiyonunu aktif hale getirip mesafe olarak da on milim değerini girelim. Ve ardından bu kez bir kenar seçmek yerine uzatmak istediğimiz yüzeyin kendisini seçelim. Örneğin bu dalgalı yüzeyi seçtikten sonra görüldüğü gibi yüzey bütün kenarlarından girdiğimiz mesafe kadar uzatılmıştır. Yüzeyi biraz daha yakınlaştırıp yan profilden baktığımızda uzatmanın ana yüzeyin profiline uygun olarak ana yüzeyin devamı şeklinde yapıldığını görüyoruz. Bunun sebebi Extension Type seçim alanında Same Surface opsiyonunun aktif olmasıdır. Burada lineer opsiyonunu seçtiğimizde ön izlemede görüldüğü gibi uzatma artık ana yüzeye teğet ve düzlemsel bir şekildedir. Yine aynı şekilde ön izlemeyi gözlemleyerek Same Surface ve Linear opsiyonlar arasında geçiş yaparak aradaki farkı net bir şekilde görebiliriz. Aracı onaylayarak uzatma yüzeylerini tamamlayabiliriz. Araca tekrar giriş yapalım ve seçim alanını tekrar temizledikten sonra bu kez bu düzlemsel yüzeyi seçelim. Görüldüğü gibi düzlemsel yüzey de bütün kenarlarından girdiğimiz mesafe kadar uzatılmıştır. Seçim alanını tekrar temizleyelim ve bu kez de bu yüzey gövdenin ön yüzeyini seçelim. Görüldüğü gibi seçimin ardından yüzey gövdenin seçtiğimiz yüzeyi iki tarafa doğru girdiğimiz mesafe kadar uzatılmıştır. Şimdi aynı yüzey gövdenin diğer yüzeylerini de seçime dahil edelim. Seçtiğimiz bütün bu yüzeyler aynı yüzey gövdeye aittir ve Extend Surface aracı içerisinde aynı yüzey gövdeye ait olmak şartıyla birden fazla yüzey seçimi yapılabilir. Aracı onayladığımızda uzatma yüzeyleri sorunsuz şekilde oluşacaktır. Şimdi araca tekrar giriş yapalım ve seçim alanını temizledikten sonra bu kez de bu yüzeyi seçelim. Yüzey yine girdiğimiz mesafe kadar bütün kenarlarından uzatılmıştır ve Extension Type olarak Same Surface opsiyonu aktif olduğu için uzatma yüzeyi şu anda ana yüzeyin formunu koruyarak ana yüzeyin devamı şeklinde oluşmaktadır. Extension Type'ı linear olarak değiştirdiğimizde görüldüğü gibi uzatma yüzeyi artık ana yüzeye teğet ve düzlemsel bir şekildedir. Şimdi bu yüzey gövdenin buradaki yüzey parçasını da seçime dahil ederek bu yüzey parçasının da kenarlarından uzatma yapalım. Sınır hattıyla birbirinden ayrılan bu iki yüzey parçası aynı yüzey gövdeye ait olduğu için beraber seçilebilir. Aracı onaylayarak uzatılmış yüzeyi tamamlayabiliriz. Araca tekrar giriş yapalım ve seçim alanını temizledikten sonra yüzeyin bu kenarını tekrar seçelim. Bu kez End Condition belirleme alanında Up to Surface opsiyonunu seçelim. Şimdi bu yüzey seçim alanına örneğin bu yüzeyi seçtiğimizde uzatma bu yüzeye kadar sorunsuz bir şekilde yapılacaktır. Ancak sınır yüzeyi olarak uzatmak istediğimiz yüzey ile aynı yüzey gövdenin içerisinde olan bu yüzeyi seçtiğimizde hata mesajı verecektir. End Condition alanında Up to Surface opsiyonu kullanılırken sınır yüzeyi olarak uzatılan yüzey gövdeye ait bir yüzey seçilemez. Şimdi bu hata mesajını kapatalım ve sınır yüzeyi olarak tekrar bu yüzeyi belirledikten sonra Aracı bu şekilde onaylayıp uzatma tasarımını tamamlayalım. Bu derste de Extend Surface aracını ele aldık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.